Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuz ekranda. Çok önemli bir konu. Kimimize, bazılarımıza tabii ki basit gelebilir. Ama tabii ki mutlaka faydalanacak olan izleyicilerim de vardır. Bir otuz saniye bakmanızı rica ediyorum. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız kale C bir olacaktı. Açık hattı ele geçiriyoruz. Daha sonra da yedinci yatayı ele geçiriyoruz arkadaşlar. Kalenin daha fazla gücünü hissetmesi açısından e, kalelerin açık hatta gelmesi gerekiyor. Bilgisayar analizini de paylaşmak istiyorum şimdi. Kale C bir, F altıya da gördüğünüz gibi yedinci yataya iniyoruz arkadaşlar. E, çoğunuzun aklına A T beş hamlesi gelmiştir diye düşünüyorum. Acaba siyah burada A T beşe ne oynardı? Onu bir düşünün isterseniz. Yine bir otuz saniye bekleyeceğim. Yani çok cazip duruyor A T beş hamlesi de. Fakat arkadaşlar A T beş hamlesine siyahlar hemen kale C sekiz oynar. Aynı fikir bu sefer siyahlar uygulamaya kalkıyor. Açık hat çok çok önemli. Hemen burada size bilgisayar analizini de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bilgisayarda hemen kale C sekiz oynamak istiyor ve ardından da dikkat ederseniz C iki karesine inme niyeti var. Demek ki e, açık hat çok önemli. Fırsatımızı bulduğumuz zaman açık hattı ele geçirmemiz lazım. Zaten vezir kanadındaki oyunların e, amaçlarından bir tanesi de yedinci yatayı ele geçirmek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki konumsal soruda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.